Merhabalar, Kamu Personel.com'a hoş geldiniz. Devlet Üniversitesi 4B sözleşmeli personel alımı ilanı yayınladı. 51 kişi alınıyor. Bay bayan adaylar başvuru yapabilirler. Başvuru şartlarını okuyorum hemen. Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak. 657 sayılı Devlet Memuru Kanunu 4B maddesinin bu şekilde istihdam edilenler hizmet sözleşmesi esaslarına aykırı hareket etmesi nedeniyle kurumlarınca sözleşmelerinin feshedilmesi veya sözleşme dönemi içerisinde Bakanlar Kurulu kararı ile belirlenen istisnalar hariç sözleşmeyi tek taraflı feshetmeleri halinde fesih tarihinden itibaren bir yıl geçmedikçe kurumların sözleşmeli personel pozisyonlarında istihdam edilemezler hükmüne uygun olmak. Türk Ceza Kanunu'nun 53. maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile anayasal düzene ve devletin bütünlüğüne karşı ve yüz kızartıcı suçlardan mahkum olmamış olmak gerekiyor. 657 sayılı 53. maddeleri saklı kalmak kaydıyla görevini devamlı yapmaya engel olabilecek akıl hastalığı bulunmamak, erkek adaylar için askerlikle ilişki bulunmamak gerekiyor. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik ya da yaşlılık aylığı almamak, güvenlik soruşturması, arşiv araştırması yapılmış ve olumlu olmak gerekiyor. İhtiyaç halinde adayların vardiyalı sistemde çalışmaya da uygun olmaları gerekiyor. Pozisyonlara geçiyorum hemen. Büro personeli alımı var. Yükseköğretim kurumlarının büro yönetimi, sekreterlik, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, sekreterlik, büro hizmetleri ve yönetici asistanlığı veya muhasebe ve vergi uygulamaları ön lisans programlarının birinden mezun olmak. 2022 KPSS P93 puan türünden en az 70 puan almış olmak gerekiyor. Büro personeli pozisyonu için kadın erkek 25 personel alınıyor. Destek personeli alımına bakıyoruz. Orta öğretim kurumlarından mezun olmak, belgelendirmek suretiyle en az 3 yıl mesleki deneyime sahip olmak gerekiyor. 2022 KPSS P94 puan türünden en az 60 puan almış olmak gerekiyor. Destek personeline devam ediyorum. İş yerinin bürolarında açık ve kapalı alanlarda her türlü temizlik, basit bakım onarım, taşıma, içecek hazırlama, servis yapma, tarımsal faaliyetler, peyzaj hizmetleri ve diğer işlerin yapılmasında görevlendirilmek üzere 7 kadın 6 erkek personel alımı yapılıyor. Destek personeli için diğer bir pozisyon, diğer aşağıdaki şartlarda, şimdi okuyacağım şartlarda 8 erkek personel alımı daha yapılıyor.
Yükseköğretim kurumlarının itfaiyecilik ve yangın güvenliği, itfaiyecilik ve sivil savunma, sivil savunma ve itfaiyecilik ön lisans programlarından mezun ve son başvuru tarihi itibariyle 30 yaşını doldurmamış olmak, 2022 KPSS B93 puan türünden de en az 60 puan almış olmak gerekiyor. Bu şartlarda 8 erkek personel alınıyor. Koruma ve güvenlik görevlisine geçiyorum. Yükseköğretim kurumlarının herhangi bir ön lisans programından mezun olmak gerekiyor. Son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresi dolmamış, silahlı silahsız özel güvenlik kimlik kartı isteniyor. 10 Haziran 2004 tarih 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanunun 10. maddesindeki şartları taşımak, 7-24 saat esasına göre çalışma engel durumu olmamak, görevin yapılmasına engel olabilecek hastalık ve engeli bulunmadığına dair tam teşekküllü hastanelerden alınacak sağlık kurulu raporu isteniyor. Atamaya hak kazandığında adaylardan bu rapor istenecek, başvuruda değil. Adayların 170 santimden kısa olmamak ve boy uzunluğunun santim cinsinden son iki rakamı ile kilosu arasındaki farkın 15'ten fazla ve 15'ten az olmaması gerekiyor. Yerleştirmeye hak kazanan adaylardan bunun sağlık raporu ile belgelemeleri isteniyor. Son başvuru tarihi itibariyle de 30 yaşını doldurmamış olmak gerekiyor. İş ilanını Eskişehir Teknik Üniversitesi yayınladı. Adaylar 17 Kasım 2023 mesai bitimine kadar Eskişehir Teknik Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı 2 Eylül Kampüsü Eskişehir adresine şahsen ya da posta ile başvuru yapabilecekler. Haberi resmi ilanda çıkan ilanını buradan görebilirsiniz. Haberin linkini açıklamalara bırakıyorum. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Güncel yeni videolarımızdan hemen haberdar olmak için bildirimlerinizi açarsanız iş ilanlarına daha kolay haberdar olabilirsiniz. Kaçırmazsınız. Güncel ilanlarımıza devam ediyoruz. Videolarımızı paylaşırsanız başkalarına da katkı sağlarsanız. Takipte kalın, hoşça kalın diyorum.